Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü kenelere karşı mücadeleyi sürdürüyor. Ülke genelinde son 10 yılda 1 milyon keklik doğaya salındı. İlimizde de son olarak Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri tarafından merkeze bağlı köy sınırlarında yapılan doğa koruma çalışmaları kapsamında 200 adet çil keklik doğaya salındı. Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesindeki keklik üretim istasyonundan temin edilen keklikler ekipler tarafından doğal yaşam alanlarına bırakıldı. Yaban hayatı popülasyonunun güçlendirilmesi amacıyla gerçekleştirilen salımın ekosistem dengesine katkı sağlaması bekleniyor. Doğal yaşam alanlarında kekliklerin varlığı yırtıcı baskısının azalmasına ve ekolojik dengeyi korumaya yardımcı oluyor. Çil kekliklerin salınımıyla kene popülasyonunun doğal yollarla kontrol altına alınması da amaçlanıyor. Keklik, sağlık açısından tehdit oluşturan kenelerin yayılmasının önlenmesine katkı sağlıyor. Isparta Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri bu tür projelerle bölgedeki doğal yaşam alanlarının korunmasına ve ekosistem dengesinin sağlanmasına katkı sunmayı sürdürüyor.